Sayın Usta buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Bu seste bir problem var Sayın Başkan. Dün de vardı, benim sesim duyulmuyor. Bu, bu ses...
Belki o mikrofonda olabilir.
Bu, hayır, oradan bazen bunun ayarlarıyla oynanıyor.
Burada ayar yok.
Evet.
Şu bildirin, tamam.
Tekrar, tekrar bir açarım arkadaşlar.
Evet, buyurun. Süreyi baştan başlatıyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi bugün burada şöyle bir acı durumu gördük. Bir atanmış Sayın Bakan'ın nasıl millete ve milletvekillerine, milletin temsilcisi olan milletvekillerine hakaret ettiğini çok net bir şekilde ve üzüntüyle müşahede ettik. Bu tutumundan dolayı ben kendisini kınadığımı ifade etmek istiyorum. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Yalnız bu işte arkadaşlar, değerli arkadaşlar, özellikle AK Parti arkadaşlar söylüyorum, bu sistemin çarpıklığının en büyük tezahürlerinden bir tanesidir. Şimdi tabii Sayın Bakan çok hırçındı. Niye hırçındı? Onu anlamaya çalıştım. Hırçınlığın nedeni belli. Hırçınlığın nedeni başarısızlık. Hırçınlığın nedeni tükenmişlik. Bunun tezahürünü burada çok net bir şekilde gördük. Şimdi niye? İki tane ana konuyu söyleyeceğim. Bakın. Bir tanesi, özellikle Türkiye'yi son bir yıldır yangın yerine çeviren Türkiye ekonomi modeli diye bir model ortaya koydular. Yüzde on dokuzda aldıkları enflasyonu yüzde seksen beşe getirdiler. Efendim dokuz lira olan dolar kurunu on sekiz liraya geçirdiler. Cari açığı fırlattı. Türkiye'nin bütün ekonomik dengeleri bozuldu. Millet yoksullaştı, fakirleşti. Cari fazla vereceğiz dedikleri bir dönemde Türkiye tarihinin en yüksek cari açığını veriyor. Bu kadar öngörüsüzlük, bu kadar başarısızlık olmaz. Hırçınlığın birinci nedeni bu. İkinci nedeni iki bin yirmi üç hedefleri diye bir takım hedefler konuldu. Bu hedefler konulduğu zaman ben teknisyen olarak çalıştım değerli arkadaşlar. iki bin on bir yılında bu hedefler konulduğunda iddialıydı ama gerçekleştirilebilir hedeflerdi. Şimdi bakın, iki bin yirmi üç hedefleri ne oldu demiyorum. Bugüne kadar onu sorduk. Ya iki bin yirmi üç hedeflerinin konulduğu iki bin on bir yılının gerisine düştü bugün iki bin yirmi iki yılında Türkiye arkadaşlar. Bakın yirmi beş bin dolar nerede diye sormuyorum. iki bin on bir yılında Türkiye'nin on bir bin iki yüz seksen dokuz dolar kişi başı geliri vardı nominal olarak. Bunu iki bin yirmi iki dolar fiyatlarına getirdiğimiz zaman on dört bin sekiz yüz kırk dokuz dolar ediyor. iki bin yirmi iki fiyatlarıyla bugün kendilerine söylediği kişi başı gelir dokuz bin dört yüz seksen beş dolar. Tabii burada beş bin üç yüz altmış dört dolar hedeflerin konulduğu iki bin on bir yılının gerisine düşünce böyle hırçınlık görüyoruz, böyle hakaret görüyoruz. Aynı şeyi milli gelir açısından da görmek mümkündür. sekiz yüz otuz sekiz milyar dolardı iki bin on bir yılında Türkiye'nin milli geliri. Niye iki bin on bir diyorum? Çünkü iki bin yirmi üç hedefleri iki bin on bir yılında konuldu. Türkiye'yi uçuracaktık. Şimdi onun reel olarak bugünkü karşılığı bir trilyon yüz iki milyar lira. Sayın Bakan, siz kaç lira olacak diyorsunuz şimdi iki bin yirmi ikide? sekiz yüz sekiz milyar dolar. Türkiye'nin üç yüz milyar doları kimin cebine gitti? Bunun hesabını veremediğiniz için siz burada hırçınsınız.
Şimdi fabrikalardan bahsediliyor. Elbette Türkiye'de fabrikalar var. Bunu sizin yarattığınız ist- ekonomik istikrarsızlığa rağmen bu fabrikaları yapan özel sektör yatırımcılarını ben alnından öpüyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Size rağmen bu yatırımlar yapıldı. Sizin bozucu faaliyetlerinize rağmen, piyasa mekanizmasını aksatmanıza rağmen, yandaşları kayırmanıza rağmen yapıldı bunlar. Şimdi yirmi yıllık bir dönemde üretim ve ihracatın teknoloji yoğunluğu. Ya yüzde altı virgül bir ile aldığınız yüksek teknoloji, teknoloji ürünlerin payını yüzde üçe düşürdünüz. Siz önce bunun hesabını verin. Bu hesabını vermeyince gidiyorsunuz, hırçınlaşıyorsunuz. Şimdi TOGG bize bir, bir şey gösterdi. TOGG'la ilgili gayretleri tebrik ediyoruz. Ona hiçbir şey yok. Ama saraya bir ders verdi bu TOGG çalışması. Hani bu TOGG'u o beş tane baba yiğit, kimler onlar? Beşli çeteden bir tanesi var mı? Bak işi ehline verince iş yapılabiliyor. Ümidimiz vardır, yapılabiliyor. Bursa'da mesela şu anda yerli, tamamen yerli olan bir tane elektrikli otobüs üreten bir şey var, firma var. Yani siz yeter ki bozucu faaliyette bulunmayın. Yeter ki işi ehline verilsin, ehli işini yapıyor Sayın Bakan. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi G A P, işte bölge kalkınma idareleri var değil mi? Bakın hepsine verilen ödenek, burada saatlerce bunu anlatıyorsunuz. bir milyar iki yüz altmış altı milyon, bir nokta üç milyar lira arkadaşlar. dört trilyon dört yüz yetmiş milyar liralık bütçeden sadece bir milyar lira vermişsiniz G A P idare, şey, bölgesel kalkınma idarelerine. kırk üç var, il var, yirmi altı milyon vatandaşımız var burada. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Eğitim Bakanı'na sadece şunu söylemek istiyorum. Sayın Bakan, O E C D'deki bütün çalışmalar göstermektedir ki eğitimin kalitesiyle ekonomik büyüme arasında bir ilişki vardır. Sizin verdiğiniz o fiziksel şeyler, okullaşma oranı, şunlar bunlarla hiçbir şekilde ekonomik büyüme arasında bir ilişki yok. Ama sizi tebrik ediyorum. Bugüne kadar hiç bakanı söylemedi. Az da olsa, böyle hani ürkek bir şekilde de olsa en azından eğitimin kalitesinden bahsettiniz. Bundan sonra üzerine gitmemiz gereken yer okul binaları falan yapmak değil. Hani Türkiye'nin bütün meseleleri inşaatla çözülmeye çalışıyor bu zihniyet tarafından. Aman siz onu yapmayın. Eğitimin kalitesine lütfen orada odaklanmaya devam edin. Bu Ebu, Ebu Bekir Sofuoğlu meselesi ne olacak? Sayın YÖK Başkanı bir şey açtınız mı? Bu insan apaçık bir şekilde efendim hakareti, şiddeti teşvik etmiştir bu hoca. Bununla ilgili bir işlem yaptınız mı? İşlem yapmayı düşünüyor musunuz? Bunu da size sormak istiyorum. Rektörlerin siyasi çalışmalar devam ediyor. Onlar sürekli zaten bilimsel çalışmaları rafa kaldırmışlar ve e,
Teşekkür ediyorum Sayın Usta.